Yunus bugün kahvaltıyı hazırlayacak ve videonun sonunda küçüklük fotoğrafları ve küçük videolar e, paylaşacağız. Sonuna kadar izlemenizi bekleriz.
Bugün tavada yumurtayla omlet yapacağım. Bu da mı kızım?
Yumurtayla yapılıyor zaten omlet. Biraz iyice kır. Çatlasın. Tamam, şimdi arala. Bak kaç kere öğrettim. Hala öğrenemedin. Koy kenara. Koy. Tamam, sileriz sonra. Tamam. Bak tek yara olsun. Evet, arala bak. Arala azıcık azıcık. Bastırmadan. Bastırmadan. Hafif. Bastırmadan.
Bastırmıyor.
Bastırmadan diyorum sana.
Ya ben de bastırmadım.
Bastırıyorsun bak. Başka taraftan bastırıyorsun. Bastırıyorsun bak. Senin yaptığını ben tek elle yapacağım bak. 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 Çatlatmadan. Gördün mü? Tek elle bile yapıyorum. Sen iyice şeyini çıkarıyorsun. Al onları çöpe at. Tamam, karıştır şimdi.
Böyle bastır bastır.
Evet, yavaş yavaş devirme. Tut öbür elinle. Elin. Evet, tut. Bastır. Sadece bastır. Daha hızlı hızlı. Bak her şey eline yakışsın bak. Şöyle. Yapıyorsun ya, böyle tut. Tut böyle dur. Göstereyim, bırak. Şöyle yap. Öyle kendini şey yapmana gerek yok.
Tamam tamam.
Hatta böyle çok kaldırmasan bile olur bak. Ya da iyice kaldır.
Tamam.
Ah. O kadar gücünü kullanmak zorunda mı kalıyorsun? Tamam, iyice çırp.
Tereyağıyla azıcık sıvı yağ koydum. Şimdi karıştırıyoruz. Yağlayınca pul biberi atıyorum. Pul biberi çok seviyorum. Niye döküyorum? Az az az. Az az. Yoksa ben bu kadar dökmüyorum. Hadi güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok yakmadan boşaltın dedi.
Salladım, oraya birazcık değdi. Şimdi karıştıracağız.
Karıştırmıyorsun. Bir tarafa yığılmış biberler. Karıştırmadan yapacağız. Zamanında karıştıracağız.
Çeviremiyorum, o yüzden karıştırıyorum.
Altını üstüne çevirmeye çalış az da olsun.
Şöyle.
Ters döndür. Al kaşığın içine. Daha yassı bir şeyle yapacak. Döndür. Oraya yığma. Çek bu tarafa. Bak dibinden tut. Şurayı şöyle tut. Çevir.
He, anladım.
Şunu da çevir. Şunu da şöyle altına koyup şöyle çevireceksin.
Tamam.
Ya da iyice böyle dağıt, pişmemiş yeri kalmasın. Bu tarafa boşalt. Al götür.
Dur sonra.
Onu çıkar.
İlk başta bunu çıkartıyoruz. Sonra
Tamam, ikiye böl istersen, dikine ikiye böl ya da üç. Nasıl doğramak istiyorsun?
dikine.
Elini çek biraz. Bak öyle değil, yası tarafı aşağıya koyacaksın. Şimdi yatır onları aşağıya doğru.
Yattım.
Ha, kes.
Böyle.
Dikine kes. Yani öyle kes. Tamam, yeter o kadar. Çok fazla kesmeye gerek yok.
Böyle burayı kesiyoruz.
Tamam, kes.
Sonra
Soymuyoruz.
evet. Bugün kahvaltıyı ben hazırladım. Mutlu muyum? Mutluyum. Bunları, bunları Bilecik'ten gelirken almıştık. Köfteci Yusuf görmüştük, bize alalım dedi. Ve burada annemin yaptığı el yapımı lor peyniri var. Salata, yumurta, köfte. Evet, zeytin var. Burada Köfteci Yusuf zeytinimiz var. Burada da Köfteci Yusuf ezme acı sosumuz var. Çok güzel. Evet. Kanalıma, kanalımdaki bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı,
Diğer videolarına da baksınlar.
diğer videolarıma da isterseniz bakabilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı, annemin kanalına abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmayın.
Annenin kanalı ne? Nereden bilecek o?
Annemin kanalı Mekik Oyacı. İyi, iyi var.
Mekik Oyacı Hanımeller.
Ve Hanımeller.
Evet, Yunus senin kanalın Yunus Emre Müslüm. Evet, bekleriz. Ben de kameramanlığını yaptım.
Bay bay.
Yunus Emre benim videoları çekiyor. Ben de Yunus Emre'nin videosunu çektim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıklı kalın.